Şakir Paşa Ailesi dizi setinde dev yangın. Bu haberi duyduğumda diğer dizilerden bir farkını gördüğüm bu yapıma gerçekten üzüldüm. Dizi için inşa edilen tarihi köşk dekoru tamamen yok olmuş. Dizinin yapımcısı Fatih Aksoy bu hafta yayının süreceğini ama sonraki haftaların riske girdiğini söyledi. İtfaiye ve polis durumu araştıracaklarmış. Aslında bu videoyu çekmemin güçlü bir nedeni var. Haberi gördüğümde aklıma bin dokuz yüz otuzlu yıllarda çıkan Bodrum yangını geldi. Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir de o sırada oradaydı. Kısa bir araştırmadan sonra öğrendim ki bu yangında yerel halkla birlikte yangını söndürme çalışmalarına katılmış. Bu olay onun Bodrum halkıyla olan güçlü bağlarını ve topluma olan katkılarını gösteriyor. Zaman farklı, mekan farklı ama kader aynı. Dizi içindeki bir karakterin gerçekte yaşadığı yıllar sonra dizi setinde meydana geliyor. Enteresan. Bir sözü vardı Halikarnas balıkçısının. Deniz baştan başa masmavi bir gülüştü. Belki de bu söz bu yangından sonra söylendi. Belki de tarih hep tekerrür edecek. Şakir Paşa ailesinin gerçek üyeleri geçen hafta kendilerinden izin alınmadan çekildiği için bu diziye davacı oldular. Şimdi de yangın çıktı. Bakalım bu dizinin kaderi ne olacak? Şakir Paşa ailesi ve Halikarnas balıkçısı ile alakalı çektiğim daha detaylı video kanalımda bulunuyor. İzlemek isterseniz beklerim efendim. Hoşça kalın.